Şimdi sırada akıllara durgunluk veren bir kadına şiddet haberi var. Üniversiteli genç kız birlikte yaşadığı sevgilisinden şiddet gördü. Sevgilisi genç kıza jiletle işkence etti. Zanlı şiddet iddiasını reddetti ama hakimi ikna edemedi, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ve o genç yaşadığı o korkunç şiddeti, jiletli işkenceyi anlattı. Vuslat Ay'ın özel haberini kameraman Durak Doğan görüntüledi.
Dumbbell'ın sopasıyla kollarıma, bacaklarıma, sigara basmıştı kollarıma. Çakmağın demir kısmını ısıtıp bastı.
Erkek arkadaşından gördüğü şiddetle hayatı kabusa döndü.
Doğru düzgün dışarı çıkamıyorum, okula gidemiyorum.
İki genç Ankara'da tanışmıştı. Aynı bölümü kazanıp Kastamonu'ya gittiler. Aynı evde yaşamaya başladılar. Genç kız 2019 yılında tanıştığı erkek arkadaşından önce psikolojik sonra fiziksel şiddet gördü ve o şiddetin sonu gelmeyince ayrılma kararı aldı.
Ankara'ya geldim yaz tatilinde.
Yaklaşık 8 ay süren ayrılığın ardından barıştılar. Genç kız erkek arkadaşının değiştiğini düşünerek ona tekrar bir şans verdi. Ancak kısa süre sonra şiddet yeniden başladı.
Kalçama jiletle ağza alınmayacak bir küfür yazdı.
Barışmalarının ardından tekrar aynı evde yaşamaya başladılar ve şiddetin dozu artınca da genç kız soluğu karakolda aldı. Gözaltına alınan şüpheli nitelikli cinsel saldırı, hürriyetten yoksun bırakma ve kasten yaralama suçlamalarıyla tutuklandı. İfadesinde tüm iddiaları reddetti. Ben yapmadım, jiletle bedenine kendisi zarar verdi dedi.
Elektronik kelepçeyle uzaklaştırma kararıyla müvekkilin yakınına yaklaşamamasını talep ediyoruz.
Genç kızın tek isteği var şimdi.
Bir ay iki ay yatar çıkarım, o zaman seni öldürürüm diyordu. Daha fazla ceza almasını istiyorum. Çünkü korkuyorum. Can güvenliğim yok.